Balları cam kavanoz içerisinde veya gıda laklı tenekeler içerisinde saklayabiliriz. Mutfaklarda buzdolabına koymadan mutfak dolabında saklayabiliriz. Buzdolabına koyduğumuz zaman ağzını kapalı bir şekilde buzdolabına sokmamız lazım. Çünkü balın nem çekici özelliği olduğundan dolayı buzdolabında bulunan kokuları içerisine çeker. Balı saklarken özellikle güneş ışığına direkt temas etmesinden uzak tutmak gerekiyor. Bir de içerisine su girmemesi lazım. Balın en büyük düşmanı sudur. Su girdiği zaman veyahut güneş ışığını direkt aldığı zaman o bal bozulur. Bal bozulmayan tek gıda maddesinden biridir. Piramitlerde bulunan balların 3000 yıllık bal olduğu tespit edilmiştir. O yüzden balın ömrü 3000 yıldır diyebiliriz. Hakiki bal şekerlenir. Bir balın şekerlenmesi demek o balın şekerli olduğu anlamına gelmez. Tamamen hakiki saf çiçek balı olduğu anlamına gelir. Sahte ballar şekerlenmez.